Denek olmak mı iyi yoksa aşıdan mahrum kalmak mı? Uzun süredir kulislerde konuşulanları duyuyordum ama çok ihtimal vermiyordum. Sonunda yabancı bir bilim insanından benzer şeyleri detaylı dinleyince şaşırmadım değil. Madem Sağlık Bakanlığı faz üç aşamasında aşı çalışmalarına destek olmak için bazı ülkelerle anlaşma yapmadan önce ilginç gelişmeler yaşamış. Bazıları bu sürecin önünü kesmek için epey gayret sarf ediyor dediklerinde gerçekçi gelmemişti. Detaylı dinleyince açık söyleyeyim hayret ettim. Madem zorlu süreç bilim insanlarının akademik dürüstlüklerini korumaları sayesinde aşılmış. Daha önce benzer cümleyi aşı konusunda Türkiye'nin deneyimli bilim insanlarından da duymuştum. Gördüm ki yabancılar da aynı kanaatte. Sağlık Bakanınız iyi ki doktor, yardımcıları da bu işi iyi bilen insanlardan oluşmuş. Onların sayesinde Türkiye önemli bir eşiği geçti. Yoksa gelecekte çok sıkıntılı bir sürece girer, iş başka bir yöne giderdi. Anlatıldığına göre bazı kişiler aşıyı bulduklarını, fareler üzerinde antikor gelişimini sağladıklarını ileri sürerek bazı etkili saygın isimleri devreye sokmuş. İnsan üzerinde deneye başlamak için izin sürecinin başlatılması konusunda baskıcı olmaya başlamış. Başka ülkelerin aşı çalışmalarının desteklendiği, yerli ve milli aşının göz ardı edildiği gibi üzüntü veren açıklamaları da peşi sıra gelmiş. Gelecek için önemli adım. Bakan Fahrettin Koca ve yardımcısı bu noktada devreye girip aşıyı geliştirdiğini iddia edenden bilimsel yayın beklediklerini iletmiş. Sürecin akademik işlerliği hatırlatılmış. Yayınlarını yolladıklarında görülmüş ki farelerde koruyucu antikorun gelişmesi söz konusu olmadığı gibi olması gereken verilerin de eksik olduğu görülmüş. Eksiklikleri bilimsel yolla iletilmiş. Ardından da Almanya Rusya ile faz üç için anlaşma yapılmış. Geçmişte duyduklarımla olayın içinde olduğunu belirten kişinin anlattıkları üst üste örtüşünce bakanlığı aradım. Bir şey söylemek istemediler.